Merhaba hanımlar, Derya Topak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir ve yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Bugün size şöyle çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Yani şöyle çeyizlerin gözdesi olabilecek bir model ve her çeyizde de mutlaka olmalı diye düşünüyorum. Bunu namaz örtülerine de uygulayabilirsiniz. Yazmalarınıza da zaten uygulayabilirsiniz. İki farklı pul kullandım modelimde. Şöyle üstündeki baget pullar, orta kısmında da, yani alt kısmında da şöyle göstereyim. Ortadan delikli yuvarlak pullar kullandım hanımlar. Bu pulların bagetlerde olan renklerin tümü yuvarlak pullarda da mevcut. Siparişini oluşturmak isterseniz Derya Topak Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Renkleri ve seçenekleri oradan görmeniz mümkün. Şöyle modelimi anlatmaya başlayacağım. Zeminden, yani şöyle tığlama kısmından başlayarak anlatacağım. Tüm modelin detaylarını, püf noktalarını da video ilerledikçe anlatacağım inşallah. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Hanımlar, ben yazmalarımın kenarlarını önce eğrilik varsa onları düzeltiyorum. Kalın kısımları var biliyorsunuz yazmanın iki kenarda da. Onları da düzelterek, keserek bu şekilde bir yakma işlemi uyguluyorum. Çakmakla ve hafif bir yakma işlemi uygulayarak sökülmesini, şu ilmek şeylerin, iplerin atmasını önlemek adına böyle bir uygulama yapıyorum. Şimdi tığlama kısmına geleceğim. Tığlamada ben şöyle kendime doğru çevirerek tığlıyorum hanımlar. Ama siz bunu tam tersi yönde sizlerin nasıl biliyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Yani bana göre düz yüzü diğer türlü olduğu için mesela şu şekilde kıvırarak da yapabilirsiniz. Şimdi videoya başlamadan söylüyorum ki hani video izlerken kafanız karışmasın diye. Ben böyle kendime doğru yazmayı kıvırıyorum. O şekilde tığlamasını yapıyorum. Bana göre düz yüzü bu yüz oluyor. Sizlere hangi yüzü düz ise siz o şekilde başlayabilirsiniz. Şöyle siyah ipimi alıyorum. Hatta size şu şekilde aradan ip yürütme şeklinde göstereceğim. Yazmalarınız delinmemesi için yapılan bir uygulama. Onu da göstereyim. Yani tüm detaylarını anlatmış olayım sizlere. Şöyle ipimi kopardım.
Şöyle bir parça, yani yarım metre diyebiliriz. İpimizi alıyoruz şöyle. Diğer ipimi de parmağıma doladım. Ben alt kısmı biraz geniş olacağı için, yani tığlamamı çok sık yapmayacağım için ben 20 numara tığ kullanıyorum hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. Ama eliniz gevşektir. Siz 22'de kullanabilirsiniz. Benim elim biraz sık olduğu için ben biraz daha kalın bir tığ kullanmak istedim. Şöyle ipimi görüyorsunuz. Şöyle yazmamın üzerine aldım. Kıvırıyorum şu şekilde ipi. Kıvırdığım yerin içinde kalacak şekilde tutuyorum. Şöyle yazmamın herhangi bir yerinden giriş yaptım. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Seyrek bir tığlama yapacağımız için hanımlar 3 zincirle şöyle 20 numara kullandım. Bu şekilde kapattım. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Şöyle yazmamı kendime doğru kıvırıyorum. Dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi düz yüzü size nasılsa o şekilde her zamanki gibi tığlamanızı yapabilirsiniz. Şöyle yaklaşık şu 3 zincirimin denk geleceği kısımda tığımı şöyle kapatıyorum. Zincirimi burada. 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Şöyle kapattım. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Yani seyrek bir tığlama olacağı için bu şekilde şöyle göstereyim duruşunu da. Gayet seyrek bir tığlama oldu. Bu şekilde dört kenarımızı tamamlıyoruz hanımlar. 3 adet zincirimi çektim. Şöyle kapattım. 3 adet zincir çekiyorum. Yani böyle kıvırdığım zaman ipim içinde kalacak. Biraz sonra göstereceğim nasıl durduğunda size, çıkışını da ilerlemesini de. Şöyle kapattım.
1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Şöyle kapattım. Dediğim gibi mesela o mesafeyi nasıl ayarlayacağım diyorsanız da şu zincirinizin ilerletip gergin durmadan nasıl tığınızın bitimine geliyorsa orada kapatabilirsiniz. Şöyle ipimizin de içinden nasıl yürütüldüğünü göstereceğim. Yani bilen çok kişi vardır ama ben bilmeyenler için anlatıyorum hanımlar. Mesela ipi içinde ilerlettim. İçinde kalmaması adına. Şöyle biraz çekiyorum. Tamamen çıkarmıyorum. Tığlamam ilerledikçe ara ara bu ipimi çeke çeke, yani yazmamızın delinmemesi adına yapılan bir uygulama. Bunu bu şekilde yapmadan da tabii ki tığlamanızı yapabilirsiniz. Ben pratik yolunu bilmeyenler için anlatmak istedim. Bu şekilde tığlamamızı yapıyoruz hanımlar. Tığlamamızı yaptıktan sonra ütülemesini yaparsanız daha muntazam bir modeliniz olur. Oya kenarını yaptığınızda daha muntazam bir model çıkar ortaya. O yüzden önce tığlamanızı yaptıktan sonra bir ütü yaparsanız tersinden ya da düzünden modelinizi üzerine kurarsanız daha muntazam duracaktır. Evet hanımlar, şöyle ben biraz tığlamamı yaptım, ilerlettim. Sizlere bu kısmı anlatacağım. Şöyle göstereyim. Tığlamamızı yaptıktan sonra modelimizin alt kısmı şurası. Şu kısmını yaparken tersten örüyoruz. Bu kısımda düz yüzüne gelmiş oluyor. Şimdi onu göstereceğim. Şöyle tersten örüp düz yüzünde bu şekilde olacak. Şimdi ben tığlamamın şöyle bana doğru düz olan kısmını gösteriyorum size. Şöyle de ters yüzünden modelimi kuracağım. Ben şurayı bir koparacağım. Elime dolaşmasın diye. Çünkü zaten model kurmak adına burayı yapmıştım. Şimdi ters yüzümüz hanımlar burası. Evet, şu detayı da vermeyi başta unuttum. Bu yuvarlak olan pullarımızı ipe dizerek yapıyoruz. Şöyle biraz dolaşmış. Şöyle ipe dizerek yapıyoruz hanımlar. Ve aynı zamanda bir adet kurşun kalem kullanıyorum. Şimdi size hem modeli yaparken anlatacağım bir yandan da.
Şimdi şöyle hemen ipimizi tığımıza sabitliyoruz hanımlar. Başta biraz karmaşık gelebilir ama aslında güzel ilerleyen bir model. Şöyle tığımın üzerine bir adet doladım. Ve herhangi bir tığ batısından giriş yapıyorum. Şöyle 2 2 şeklinde bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Kalemimi şu şekilde ilmeğime taktım. Hemen şu ilmeğimizi almadan önce çektiğimiz zincirin kısmına şu şekilde giriyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Bir adet zincir çekip hemen pulumu alıyorum. Şöyle sabitleyip bir adet zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir doluyorum. Hemen yandaki tığ batısına girerek 2 2 şeklinde çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatarak şu şekilde kalemime takıyorum. Şuraya çok rahat giriyor hanımlar. Bir zincir çekiyorum, çok pardon. Bir zincir çekiyorum. Pulumu alıyorum. Sıkmıyorum çok fazla. Çok da seyrek bırakmıyorum hanımlar. Ardından bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir dolayarak hemen yandaki tığ batıya giriş yapıyorum. Önce 2, sonra 2 şeklinde şöyle çıkıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatarak kalemime takıyorum. Şöyle tekrar aynı yere girdim. Bir zincir çektim. Bir adet pulumu aldım. Şöyle pulumu sabitledim. Bir adet zincir çektim. Tığımın üzerine bir doladım. Yandaki tığ batıya giriş yapıyorum. 2 2 şeklinde çıkıyorum. Bir adet zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Burası düz yüz oluyor artık hanımlar. Böyle tersten örüyoruz ama düzüne geldiğimizde modelimiz bu şekilde kendisini gösteriyor. Şöyle tekrar giriş yapıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Pulumu alıyorum.
Pulumu sabitleyip bir adet zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir doluyorum. Şöyle hemen yandaki tığ batıya giriş yapıyorum. 2 2 şeklinde çıkıyorum. Bir adet zincir çekip ilmeğimi kalemime takıyorum. Şuradan giriş yapıyorum. Bir adet zincir çekip pulumu alıyorum. Bir sabitleme yapıyorum. Ardından bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir dolayıp bir sonraki tığ batıya giriş yapıyorum. Önce 2, sonra 2 şeklinde çıkıyorum. Bir adet zincir çektim. İlmeğimi uzattım ve kalemime taktım. Tekrar şöyle giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. Pulumu aldım. Şöyle sabitledim. Bir de zincir çektim. Tığımın üzerine bir doladım. Yandaki tığ batıya giriş yapıyorum. 2 2 şeklinde çıktım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıp kalemimin üzerine taktım. Tekrar şöyle çok rahat giriyor. Zaten şu an siyah olduğu için belki görünmüyor tam olarak ama sizler yaparken bunu çok rahat göreceksiniz. Bu zincir çektiğim yerden giriş yapıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Şöyle pulumu alıyorum. Sabitleme yapıyorum. Bir adet de zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir dolayıp hemen yandaki tığ batıya giriş yapıyorum. 2 2 şeklinde çıkıyorum. Bir adet zincir çekiyorum ve kalemime takıyorum. Şöyle göstermek istiyorum ve düz yüzü bu şekilde oluyor hanımlar. Birkaç tane daha yapacağım ve düz yüzünden diğer pulumu takarak ilerleyeceğim. Evet hanımlar, şöyle birkaç tane daha yaptım. Şöyle ilmeğimi çıkarıyorum. Kolay kolay atacağını düşünmüyorum. Çünkü burada zincir çektiğimiz için. Şöyle ters yüzünde nasıl durduğunu göstereyim. Hemen düz yüzünden de pullarımı duruşunu göstermek istiyorum. Şimdi hanımlar ters yüzünden bu kısım dört kenarını bitirdikten sonra şöyle çeviriyoruz. Ve bu sefer üstüne yapacağımız bu kısmı da düz yüzünden gidiyoruz. Ama sizlere tavsiyem, hani böyle kalemle uğraşmak istemiyorsanız misinalı şişler oluyor. Kalem boyutu ideal olduğunu düşünüyorum. Hani 8 ya da 7'ye denk gelebilir örgü şişlerinde. Hani çıkartmak istemezseniz o şekilde oradan devam edebilirsiniz. Ya da her kenar için bir kalem kullanabilirsiniz. O şekilde yaparsanız pratik olur. Ama ilmeklerin atacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi burada bir zincir çektiğimiz için. Şimdi üst kısmını anlatmaya başlayacağım.
Şöyle dursun modelim. Hanımlar, ipimi tığıma sabitledim. Ve ilk ilmeğimin içine şu şekilde giriş yapıyorum. Sabitliyorum. Bir adet pul alıyorum. Yalnız pullarımda da dikkat edilmesi gereken detaylar oluyor. Bazı pullarda, yani şu an yapmış olduğumda çok fazla öyle yandan delik yok, bulamadım, göstermek istedim ama evet, pardon, bir tane buldum. Mesela şöyle. Şöyle çok yanda delikli olursa onu değil de tam ortada delik olan pulları seçerek örerseniz üst kısmı daha muntazam duracaktır. Şu şekilde pulumun tersi ve düzü var hanımlar. Ben düz yüzünü şöyle tığıma taktım. Şu şekilde sabitledim. Çeviriyorum. Bir zincir çekip sabitliyorum. Tekrar aynı ilmeğin içine girerek bir sık iğnesi oluşturuyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğime giriş yapıyorum. Şöyle sabitledim. Ortadan delikli pulumu şöyle düz yüzünü tığıma takıyorum. Pardon, şöyle taktım. İpimi altta tığım üstte kalacak şekilde çevirdim, sabitledim ve aynı ilmek içinde bir sık iğnesi oluşturdum. Bir adet zincir çektim. Hemen yandaki ilmeğime geçiyorum. Geçerken de eğer ilmekleriniz dönmüşse mutlaka düzeltin hanımlar. Şöyle kapattım. Pulumu aldım. Sabitledim. Şöyle çevirdim. Bir zincir ve tekrar bir sık iğnesiyle burada bir sabitleme yapıyorum. Bir zincir çekip hemen yandaki ilmeğime geçiyorum. Dediğim gibi dönmüşse düzeltelim. Daha muntazam duracaktır. Eliniz alışınca model çok güzel ilerliyor hanımlar. Ama başta ya da ben videoda anlatırken bazen biraz karmaşık gelebilir. Şöyle ipimi altta tığım üstte kalacak şekilde aradan pulumu çevirdim. Şöyle sabitledim. Aynı ilmek içinde bir sık iğne oluşturdum. Bir adet zincir çektim ve bir sonraki ilmeğime geçiş yapıyorum. Gördüğünüz gibi şurada sabitlendi. Pulumu aldım. Şöyle sabitledim. İpim altta tığım üstte kalacak şekilde şu şekilde sabitlememi yaptım ve aynı ilmek içinde sık iğne yaptım. Bir adet zincir çektim. Yandaki tığ batıya, pardon, ilmeğe geçiş yaptım.
Şöyle pulumu taktım. Sabitledim. İpim altta, tığım üstte kalacak şekilde çevirdim ve aynı ilmekte bir sabitleme yaptım. Bir adet zincir çektim. Bir sonraki ilmeğe geçiş yaptım. Şöyle pulumu takıyorum. Umarım anlaşılır oluyordur hanımlar. Takıldığınız yerler olursa bana yorumdan ya da Instagram'dan sorabilirsiniz. Şöyle sabitledim. Pulumu aldım. Taktım. Şöyle bir sabitleme yaparak pulumu çeviriyorum. Ve aynı ilmek içinde bir sık iğne oluşturuyorum. Bir adet zincir çekiyorum. İlmeğimi alıyorum. Hemen şöyle pulumu aldım. Kapattım. Şöyle sabitledim ve aynı ilmekte bir sık iğne yapıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğime geçiş yapıyorum. Pulumu alıyorum. Tam ortasında olan deliklileri özellikle seçiyorum hanımlar. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. Kapattım. Tekrar aynı ilmek içinde bir sık iğne oluşturdum. Bir adet zincir çektim. Diğer ilmeğime geçtim. Şöyle kapattım. Bir adet zincir çektim ve ben model kurduğum için son ilmeğimi aldım. Şöyle pulumu taktım. Kapattım. Bir zincir ve aynı ilmek içerisinde bir sık iğne ile bu şekilde ben modelimi kurduğum için bu kadar yaptım hanımlar. Ütüleme kısmına da gelirsek hanımlar, bakın şu haliyle bile daha muntazam durdu. Yani pardon, daha muntazam demeyelim. Bu haliyle bile muntazam durdu. Ütülendiğinde daha düzgün duracaktır. Ütülerken de ütümüzü, eğer pullarınız ısıya dayanıklıysa hanımlar, bazı yerlerde satılanlar farklı pullar olduğu için ısıya dayanıklı olmayabiliyor. O yüzden pullarınızı böyle bir denerseniz ütüleme kısmını, emin değilseniz üzerine bir örtü serebilirsiniz ama ısıya dayanıklı olduğundan eminseniz şu aşağı kısımdan başlayarak yukarı doğru ütünüzü sürerek muntazam bir görüntü elde edebilirsiniz. Önce tersinden sonra da düzünden bir şey sererek, bir örtü sererek ütüleyebilirsiniz.
Şöyle ben ütülenmiş halini de göstermek istiyorum. Şöyle şu kısım ütülenmiş hali hanımlar. Dediğim gibi önce tersinden sonra düzünden ütüleyebilirsiniz. Modeli ben sadece sizlere anlatmak adına çıkarttığım için şöyle küçük küçük parçalar halinde yaptım. Ama dediğim gibi bu pulların renk seçeneği çok fazla. Dilediğiniz renk üzerine uygulayabilirsiniz. Bu şekilde hanımlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir ve yeni videolarımdan da ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni Derya Topak Instagram sayfamdan da takip ederseniz sevinirim. Yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Yorumlarınıza, beğenilerinize destek olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler şimdiden.